Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Visual Studio Community iki bin yirmi altıda nasıl tema değiştirilir onu göstereceğim. Haydi o zaman videomuzu geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar direkt ben videoya geçiyorum. Bakın proje, projedeyken buradan Tools'a tıklayın. Buradan ise Options'a tıklayın arkadaşlar. Burada Options menüsü gelecektir. Buradan arkadaşlar All Settings var. Buradan Environment'a tıklıyorsunuz. Bakın Environment. Burada Visual Experience diye bir alan var. Burada Color Theme var. Bir de Editor Appearance var. Color Theme mesela örneğin ben uygulamanın tamamen light olmasını istiyorum. Light'a tıklarım. Darksa yani siyahsa ona tıklayın. Burada daha çok şeyler var. Bunları deneyebilirsiniz. Light dedim. Color Theme Light dediğim zaman bakın uygulamanın teması değişti. Editor Appearance yani editör teması da light diyorum. Bu şekilde bu da light olmuş oldu. Şimdi bakıyorum, gördüğünüz gibi light temaya geldi. Ha, bu nasıl değiş tekrar eski haline çeviririz? Şöyle yaparım. Ee, Tools'tan Options'a tıklıyorum. Burada ise Environment'tayım. Color Theme'e gelirim. Dark dedim. Sonra bakın dark etti. Editor Appearance'da dark dedim. Gördüğünüz gibi dark oldu. Bu şekilde arkadaşlar editör temasını Visual Studio Community ile iki bin yirmi altı sürümünde değiştirebiliriz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda kanalıma, bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.